El Cemil, Allah'ın en güzel isimlerinden biri. Anlamı mutlak güzellik sahibi. Değerli dostlar, Allah güzelliğin kendisidir. Yaratılmış her estetik, her zarafet El Cemil isminin yeryüzünde yansıyan bir tecellisidir. Allah'a ait olan her bir zerrenin kendisini yeryüzünde sergileyebilmesi için daima El Cemil olup Allah'ın güzelliklerini taşıdığını idrak edip yaşaması gerekir. Bir tebessümde, bir kalbin derinliklerinde ve aslında her bir insanda Allah'a ait olan güzellik gizlenmiştir. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: Allah güzeldir ve güzelliği sever. Bir çiçekte değil, çiçeğin var olma sebebinde. Bir melodide değil, melodinin ruha dokunuşunda El Cemil vardır ve bu yönüyle El Cemil sadece güzel olan değil, güzelliği anlamlı ve ilahi kılan kudret demektir. O halde ben daima güzel bir zarafetle ve ince bir enerjiyle Allah'ın güzelliklerini üzerimde taşıyorum demek lazım. Haydi seslen Rabbine, hiç çekinme. Ya Cemil, Ya Cemil, Ya Cemil ve çek o muhteşem enerjiyi kendine. Peki sen ne kadar mı güzelsin? Kalbine bak dostum. Ne kadar El Cemil ile doluysa işte o kadar güzelsin aslında.